Aşkım aklıma geldi. Babam şey diye sordu da e, kendi soyadımı kullanabilir mi evlenince, değil mi?
E tabii ki aşkım, bundan doğal ne var ki ya? Ha Gönül Şahan olmuş, ha Gönül Çolak Şahan olmuş. Hatta istiyorsan ben abartayım. Emrah Şahan değil, Emrah Çolak olsun evlenince ya.
E, yok canım, o kadar da değil yani.
Yani o kadar da değil de hadi olsun diyelim.
Kendi soyadımı taşıyayım yeter yani. Ama sen modern bir erkeksin. Ben de babam öyle söyledim.
Yani biz modern bir erkeğiz sonuçta.
Dedim ki baba dedim, Emrah dedim kabul eder dedim, öyle şey mi olur dedim. Aşkım cüzdanlarını hallettin mi?
Hallettim aşkım, çantamda.
Tamam.
Sensin.
Bu ne ya? Şaka mı bu?
Ne oldu ya?
Ne bu gönül çolak şahan yok?
Ya aşkım ileride sınava mınava girersin, Gönül Çolak Şahan ne uğraşacaksın, Gönül Şahan yaz geç işte.
Dalga mı geçiyorsun? Evlenmeden önce öyle dememiştin ama.
<laughs> Evet, dalga geçiyorum.
Ya ben babama ne diyeceğim ya?
E Facebook'ta yazıyor ya aşkım Gönül Çolak Şahan diye, onu gösteriver işte.
Oldu, sorunca da Facebook'umu açar gözlerimi.
Lan konuşma lan!
Bıcı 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 bıcı.
Erkek adamın karısı soy ismini mi kullanırmış? Yürü!
Geldi. Babam sordu, dedi ki e, şey kızı.
Yani şimdi ha gönül şalak çalak. Ay niye öyle oluyor ya? İstiyorsan hatta abartalım. Benimki Gönül Emrah Abdik Gubidik T V.